Selamünaleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bağlama derslerimiz devam ediyor. Yine yeni bir ders videomuzda sizlerle birlikteyiz. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Yine önemli bir konuya değinmeye çalışacağım. Önceki videolarımızda aynı konulara daha önce sık sık değindik ama kanalımıza yeni abone olan, eski derslerimizden haberdar olmayan arkadaşlarımız var. Yine onları da bilgilendirme amaçlı bazen aynı şeyleri tekrar tekrar anlatıyoruz arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce bu videomuza da bizlere destek amacıyla bir beğeni bırakabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar mesele enstrüman çalmak, yine bilindiği üzere. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Önemli örnekler vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar diyelim bağlamayla tanıştınız. Elinize bağlamayı aldığınız andan bu ana kadar geçen sürede, bu altı ay olur, yedi ay olur, bir yıl olur, iki yıl olur, önemli değil. Sonuçta gerek bir yerlere kursa giderek olsun, gerek internet üzerinden videolar izleyerek olsun, gerekse çevrenizde bazı tanıdıklarınızdan, arkadaşlarınızdan yardım alarak olsun. Sonuçta ilk elinize aldığınız andan itibaren bu ana kadar toplamda elli altmış kadar şarkı, türkü diyelim öğrendiniz. Bu kadar eserden sonra hala daha gördüklerinizi, duyduklarınızı, en azından basit ve orta seviye olan eserleri çalamıyorsanız sizde bir sıkıntı var demektir arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, sizde bir sıkıntı var demektir. Şimdi kurmuş olduğum bu cümle belki birçoğunuzun moralini bozabilir, canını sıkabilir. Arkadaşlar bu benim burada birebir yüz yüze verdiğim, ders verdiğim e, öğrencilerde de mevcut. Aynı sıkıntı. Peki bunun kaynağı ne bu sıkıntının? Yani bir süreç var. Kişi bağlamayla tanışmış, epey de eser öğrenmiş, elli, altmış, yetmiş, seksen tane belki eser öğrenmiş ama hala dinlediğini çalamıyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada sıkıntı şu. Diyelim bir eser öğrendiniz. Aradan geçti üç gün. İkinci bir eser öğrendiniz veya beş gün veya bir hafta geçti. İkinci eseri öğrenene kadar aradaki süreyi boş geçirdiyseniz, yani çalışmadıysanız, ki bazı arkadaşlarımızda bu oluyor. Her on kişiden yedisinde sekizinde bu sıkıntı var. Hani tabiri caizse bizim toplumda bir söz vardır kültürümüzde, maymun iştahlı diye. Yani kişi eseri öğreniyor, hemen sıkılıyor eserden, atıyor kenara bağlamayı. Başka bir eser öğrenmeye çalışıyor veya aradaki ikinci esere kadar olan süreyi bir odaya kapanıp beş saat, altı saat, yedi saat, sekiz saat gibi olabildiğince dolu dolu çalışmadıysanız ve ikinci eserden üçe, üçten dörde, bu bu şekilde birden elliye, elli esere kadar bu aradaki süreleri çalışmadan geçirdiyseniz sonuç hüsran olur arkadaşlar. Bakın çalışma çok önemli.
Çalışma çok çok önemli. Burada yüz yüze ders verdiğim öğrencilerim var. Diyorum ki bak çalış. Adam benimle pazarlık yapıyor. Hani bilirsiniz İnek Şaban'ın filmi vardı. Mülayim sert, mülayim ters. Raporlar karışıyor ya. Bombacı Mülayim'de. Doktorla pazarlık ediyor ya İnek Şaban. Doktor diyor işte şu kadar ömrün kaldı. Ya o da biraz uzatalım şu kadar olsun diyor. Adam benimle pazarlık ediyor. Ya ben diyorum ki en az şu kadar çalış. Hocam yarım saat çalışsam olmaz mı? yirmi dakika çalışsam olmaz mı? Ben de olur diyorum. Yani sanki benim elimde olan bir şey de. Arkadaşlar çalışma önemli. Bakın çalıştığınız ölçüde ilerlersiniz. Açık söyleyeyim. Çalışma çok önemli. Çalışma çok çok önemli. Şimdi diyelim ilk eseri öğrendiniz. Aradan geçti. üç gün, dört gün veya beş gün. İkinci esere kadar bir odaya çekilip günlük beş saat, altı saat çalıştınız. İkinci eserden üçüncüyü öğrenene kadar aynı periyotta üçten dörde beşe. Tabi bu arada egzersizler çok önemli. Artık egzersizlere hiç değinmiyorum bile. Onlar zaten çalışmanız gereken şeyler de. Genelde öğrenciler egzersizleri pek sevmedikleri için enstrüman çalmada hep eserler üzerinde, özellikle de sevdikleri eserler üzerinden gitmeye çalıştıkları için eserler üzerinden örnek veriyorum. İki ders arasındaki boşluğu sürekli dolu dolu çalışarak geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Olay bu. Bir eseri öğrendiniz, ikinci esere kadar dolu dolu çalışmanız gerekiyor. ikiden üçe, üçten dörde. Sonuçta ilk eserden ellinci esere gidene kadar ne kadar tempolu bir çalışma süresinde yani ne hale geleceğinizi siz tahmin edin artık. Benim söylememe gerek yok. Ama dediğim gibi eserler arasında maymun iştahlı davranıp iki kere çalıp kenara atarsanız, bir gün çalıp üç gün beş gün bağlamayı hiç elinize almazsanız sıkıntılıdır. Yani şöyle söyleyeyim. Ben on kıtalık bir şiiri yukarıdan aşağı bir defa okurum, ezberlerim diyen kişi sahtekardır. Yalan söyler. Bu kadar basit. Enstrüman çalma tıpkı bunun gibidir arkadaşlar. Bir eseri bir iki defa çalmayla öğrenemezsiniz. Yani önemli olan eseri çalmak, öğrenmek değil, öğrendikten sonra o eser üzerinde saatlerce çalışmak önemli. Zaten siz çalıştıkça hem kulak gelişecek, hem parmaklar gelişecek, hem mızrap gelişecek. Belli bir süre sonra parmaklar, mızrap belli özellikler kazanmaya çalışacak. Başlayacak. Yani çarpmaları, kaydırmaları, çekmeleri daha lezzetli yapacaksınız. Eserler içerisine yansıtacaksınız. Şu çalışma dediğim gibi çok çok önemli. Hocam benim çalışmaya vaktim olmuyor, İşte fırsat bulamıyorum diyen kişi kesinlikle enstrümandan uzak dursun. Enstrümana ne para harcasın ne vakit harcasın olabildiğince. Asla vaktini de parasını da harcamasın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bakın emek harcamazsanız, emek vermezseniz, çalışmazsanız enstrümandan belli bir performans beklemeyin. Yani enstrüman kendi kendine çalmaz arkadaşlar. Enstrümanı siz çalacaksınız. Ben bunu sürekli öğrencilerime sık sık söylüyorum. Mesela öğrenci geliyor burada karşımda. Şunu çal diyorum. İki kere çalıyor, hemen bırakıyor bağlamayı. Bakıyorum şöyle bekliyor. Tekrar çal diyorum. İki kere daha çalıp indiriyor bağlamayı. Duvarda bağlamalara bakıyor. Tavana bakıyor. Pencereden dışarı bakıyor. Yani ama bazı öğrenciler de var. Şunu çal dediğimde bağlamaya bir kapanıyor. Başlıyor çalmaya. Hani dur demesem o verdiğim hareketle dersi bitirecek yani çala çala. O derece çalan arkadaşlarımız da var. Bakın bir de kendinize şu şekilde sorgulayın. Yani evde size şunu diyorlarsa ya artık şu elinden şu bağlamayı bir bırak, kafamızı şişirdin. Bir bırak, bir nefes alalım. Bir dinlenelim. Yani bu derece insanları evde çevrenizdeki ev halkını bu derece sıkıştırarak çalışıyorsanız sizde gelişme var demektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama evde birileri ya bir çal dinleyelim bakalım diyerek zoru zoruna itekleyerek bir şeyleri yapmaya çalışıyorsanız durum sıkıntı. Sabır çok önemlidir arkadaşlar çalışmada. Bakın tekrar söylüyorum. Zaten sabır, yani çalışma sabır gerektirir. Sabrınız varsa alır elinize saatlerce çalışırsınız. Heves, istek varsa, hayaller, duygu varsa bunlar sizi çalışmaya yönlendirir. Şimdi bazı öğrencilerim var. Bir eseri çalıyor, bağlamayı eline alalı üç gün olmuş. Bir tane eser öğrenmiş. İkinci, üçüncü, dördüncü derslerde diyor ki hocam diyor benim çaldığım niye senin çaldığın gibi çıkmıyor. Şimdi diyorum ki bak bu önce alacaksın kalıbını, zamanla çalışa çalışa parmaklar geliştikçe, kulak geliştikçe, mızrap geliştikçe bu zamanla olacak bir şey. Birden olmaz diyorum. Tamam diyor. İkinci, üçüncü derslerde, dördüncü derslerde tekrar aynı şeyi papağan gibi tekrarlıyor, bozuk plak gibi. Hocam benim çaldığım niye senin çaldığın gibi çıkmıyor? Zamanla olur diyorum, anlatıyorum. Tekrar soruyor aynı soruyu. Örnek veriyorum, daha derine iniyorum. Bak önce bir bina yaptın diyelim. Duvarlarını ördün. Önce tuğlayı örersin. Tuğlanın üzerine sıva, sıvanın üzerine işte alçı çekilir, alçı zımparalanır, düz bir zemin olur. En son duvar kağıdı yapıştırılır. Yani ince işçilik en son olur diyorum. Yani zamanla olur. Anlatıyorum, tamam diyor. Ertesi ders tekrar tekrar aynı şey. Hocam benim neden çaldığım senin gibi, senin çaldığın gibi çıkmıyor. Yani şunu ima etmeye çalışıyor. Ya hoca acaba sende mi bir tabiri caizse ipnelik var? Yani sen mi acaba öğretmiyorsun veya işin ilmini, püf noktasını mı öğretmiyorsun? Neden ben öğrenemiyorum demeye getiriyor. Şimdi böyle düşünen arkadaşlarımıza buradan şöyle sesleneyim. Arkadaşlar ben yirmi beş yıldır çalıyorum. Siz elinize bağlamayı dün almışsınız. Ben günlük yedi sekiz saat, on saat, belki on iki saat zaman zaman çalışıyorum.
Siz belki günlerce bağlamayı elinize almıyorsunuz. Fark burada. O yüzden şimdi bu videomla karşılaşıp da ya hocam videoda bana laf çarpmışsın diye de kimse üstüne alınmasın. Bu ferdi şahsi bir olay değil arkadaşlar. Bakın bu her on öğrenciden yedisinin sekizinin düştüğü bir hata zaten. Çalışmadan çalalım diyorsunuz. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani bu emek işidir. Bu sabır işidir. Zahmet işidir. Olay bu. Sanırım anlaşılmıştır. Daha fazla da ayrıntıya, detaya girmeye gerek yok. Tekrar söylüyorum. Hocam benim vaktim yok çalmaya, müzik yapmaya vaktim olmuyor diyen kişi kesinlikle enstrümandan hayır beklemesin arkadaşlar. iki iki dört bu bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.